Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Truck Simulator 3D oynayacağız. Oyun güzel gerçekten. Ben sevdim yani. Bu oyunun videosu yok yani neredeyse. İki tane videom ne var? O videolarda ne bileyim sevmedim. Garip garip videolar. Ben de çekeyim dedim. Hem oyunu da seviyorum. Hep beraber oynayalım dedim. Bu arada ismim Tümerkan Bardak. Tekrar. Şimdi biraz acemice olabilir tabi. Yani mantıken. Miami'de başlayalım. Start butonuna tıkladık. Ben ayarlarını oyunun değiştirdim. Yes'e de tıkladık. Ben oyunun kontrol ayarlarını değiştirdim. Şey ayarları yaptım gördüğün gibi. Şöyle ve kaydı. Lütfen telefonu kaydı. Lütfen. 51 i i i. Şimdi buradan direksiyon, gaz, fren, şuraya direksiyon. Normalde şöyle şöyle de yapabiliyoruz. Ama ben direksiyon ayarını seçtim. Ve next'e tıkladık. Close. Sonraları sonra okuruz. Her seferinde geliyor galiba zaten. Hop. Ne gelirse şansımız ama şey geleceğini biliyorum. Tekne. Tekne gelecek. Niye? Ya ben de gide gide boş yere gitmişim. O kadar yer var. Gidip boş yere gitmişim ya. Olur mu? Şimdi biz tır şoförlüğümüzü adam gibi yaparız. Nasıl yaparız? Radyomuz yok. Biz açarız. Öpre. Çıp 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 çıp. Açacağız daha. Tam olarak açmayalım. Sonra açarız. To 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 gidiyoruz. Oyunda tır alabiliyorsun ama ben daha hani hiç görmedim tır alanını. Sadece oyunu indirirken fotoğraflarda var ama hiç ben görmedim tır alanını. Şimdi bir radyo açacağım. Ve radyomuz açıldı. Ne taraftan gideceğini bilmiyor musun diye sorarsanız biliyorum. Yani dümdüz gideceğim. Ne gelirse. Sağ yapalım. Oyun hilesi yok galiba. Hile de zaten kullanmayı pek sevmiyorum.
Şurada harita var. Bak ben buradan dümdüz gideceğim. Döneceğim. Böyle bir yolumuz var işte. Üstüne. Bir saniye şu radyoyu. Bazen böyle atıyor işte ama yani geldiğiniz yere atıyor. Böyle sorunlar da olabiliyor ne yazık ki. Abi videonun ortasında böyle şeyler yapılır mı? Ver gazı. Ben bir keseyim videoyu.